Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere benden çok uzun zamandır ısrarla istenen bir akvaryum canlısı hakkında bir video yapacağım. Bu videomun konusu tatlı su istakozu ya da ülkemizde bilinen adıyla kerevit. Bu ülkemizde de bin dokuz yüz doksanlı yılların başına kadar özellikle Eğridir Gölü'nden dünyaya ihraç edilmiş besin değeri yüksek ve değerli bir canlıdır. Ancak bin dokuz yüz doksandan sonra özellikle tarımda kullanılan ilaçların göllere ve derelere karışması yüzünden bu sevimli canlı artık ülkemiz sularında neredeyse hiç bulunmamaktadır. Bu da ülke ekonomisi için büyük bir kayıptır. Peki bu güzel canlı ile ilgili bu videomda bulabileceğiniz başlıca konular nelerdir? Tatlı su istakozu nasıl bir canlıdır? Tatlı su istakozu bakımı nasıldır? Tatlı su istakozu ne yer? Tatlı su istakozu akvaryum bakımı nasıldır? Tatlı su istakozu akvaryumu nasıl olmalı? Tatlı su istakozu hangi balıklarla yaşar? Tatlı su istakozu dişi erkek ayrımı nasıldır? Tatlı su istakozu üretimi nasıldır? Gibi soruların cevaplarını bu videomda bulabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Tatlı su istakozu gerçekten akvaryumlarında ilginç ve değişik bir canlıya bakmak isteyenler için harika bir seçim olacaktır. Bu canlı gerçekten bakımı kolay, dayanıklı ve sahipleri ile iletişime geçen antik çağlardan kalan bir türdür. Tatlı su istakozu kesinlikle bir karma akvaryum canlısı değildir. Eğer bu canlı ile iletişim içinde olmak istiyorsanız sadece bu canlının yaşadığı akvaryumda bakılmasını tavsiye ederim. Dünya üzerinde yüz çeşidi bulunurken ülkemizde sadece göl istakozu da olarak bilinen tek bir tür bulunur. Bu tatlı su istakozlarının bazı türleri daha soğuk suları tercih ederken bazı türleri de tropikal sıcaklıktaki suları tercih eder. O yüzden de alacağınız kerevitin hangi su sıcaklığında yaşadığını bilmek önemli. Normal şartlarda akvaryumlarda iki üç sene yaşarlar ama yirmi sene yaşayan türler de vardır. Bu canlının bakımı kolaydır. Tek bir tatlı su istakozunu en az kırk litrelik bir akvaryumda bakabilirsiniz. Düzenli su değişimleri bu canlının yaşaması için yeterli olacaktır. Mağara ya da saksı mutlaka akvaryumlarında bulunmalıdır. Çünkü bu istakozlar yemek stoklamak için buraları mutlaka kullanacaktır. Çok dağınık yiyicilerdir ve hem bu yüzden hem de stoktaki yiyecekler yüzünden akvaryum suyu çok çabuk kirlenecektir. Bunu önlemenin yolu sık sık su değiştirmek ve çok iyi bir bakteriyel filtrasyondan geçer.
Yalnız bu su değişimi yaparken istakozun saklamış olduğu yiyecekleri almamaya özen gösterin. Eğer akvaryumunuzda ikinci bir kerevit besleyecekseniz bunun için akvaryumunuzun en az seksen litre olması gerekir. Ayrıca bu canlılar birer yamyamdır ve kabuk değişimleri sırasında çok savunmasız olurlar. Bu yüzden küçük akvaryumlarda bakılmamalıdır. Ayrıca bu kabuk değişimi esnasında akvaryumda bazen üç dört gün görünmeyebilirler. Bunun için endişelenmeye de gerek yoktur. Eğer akvaryumunuzda etçil ve büyük balıklar varsa da bu kabuk değişimi sırasında savunmasız kalacaklarından bu balıklar tarafından yenme ihtimalleri her zaman vardır. Saklanabilecekleri yerler ne kadar çoksa o kadar rahat hareket edeceklerdir. Bu istakozlar bu saklanma alanlarla başları ve kıskaçları dışarıda kalacak şekilde konumlanırlar. Bu sayede kendilerini dışarıdan gelebilecek tehditlere karşı korurlar ve önlerinden geçen balıkları da avlarlar. Tatlı su istakozları her ne kadar kabuk değiştirirken balıklara karşı savunmasız olsa da diğer zamanlarda usta birer avcıdır. Birçok akvarist arkadaş bu iki türü bir arada yaşatabilse de her iki tür de fırsatını bulduğu zaman birbirlerini yemek isteyeceklerdir. Bir gün pahalı bir balığınızın bu tatlı su istakozu tarafından yenebileceğini, aynı zamanda da bu istakozun da balıklar tarafından yenebileceğini asla unutmayın. Bu iki türü bir arada tutmayı başarabilirsiniz ama birbirlerini yeme ihtimali yememe ihtimalinden fazladır. Tatlı su istakozu doğada gece ve akşamüstü avlanır. Genellikle besinlerini güneş battıktan sonra aramaya çıkar ve en fazla besini bu saatlerde temin ederler. Besinlerini gezerek bulurlar veya gizlenerek avlanırlar. Bu yüzden akvaryumunuzda balık varsa dikkatli olmalısınız. Özellikle gece dipte uyuyan balıklarınız varsa bu onlar için tehlikeli olacaktır. Ayrıca bu canlının en sevdiği yiyeceklerin başında diğer kabuklar gelir. Özellikle karides, midye ve salyangoz ilk tercihleridir. Ayrıca kendinden güçsüz istakozlara da saldırabilirler. Yeşillikleri de severler. Özellikle lahana, ıspanak yaprakları, kabak, salatalık dilimleri ve kabuklu bezelye verebilirsiniz. Gene canlı yem olarak artemia, su piresi, kan kurdu ve balık verebilirsiniz. Bu canlıların en çok beslendiği sıcaklık yirmi yirmi beş derecelerdir. Kabuk değişimi yaptığı dönemlerde beslenmeyi durdururlar. Buradan sizi uyarmak isterim. Bu tatlı su istakozları akvaryumlarındaki bitkileri de yerler. Bence akvaryumlarına bitki koymayın. Ama ille de bitki koyacağım derseniz de çok hızlı büyüyen bitkileri koymalısınız. Parça parça esseler de bir şekilde tekrar büyüyebilecek bitkilerden örnek vermek gerekirse eladoa, rotala, saz, gül, zeytin, çınar, kambambo, tilki kuyruğu ve subutlata bitkileri bu tatlı su istakozun akvaryumuna koyulabilecek bitkilerdir.
Tatlı su istakozunun akvaryumu nasıl kuracağım konusuna gelirsek, hem istakozunuzun hem de balıklarınızın sağlığı için bu çok önemlidir. Size tavsiyem her bir istakoz için en az kırk litrelik bir akvaryum kurmalısınız ama en ideali altmış litredir. Taban alanı geniş olan akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Kaya, bitki kökleri, saksılar, P V C borular ve bunun gibi içine girip saklanabileceği, yemlerini saklayabileceği oyukların olması çok önemlidir. İstakoz akvaryumda şelale tipi filtre kullanmalısınız. Bu canlı için en ideali olacaktır. Bu canlının bulunduğu akvaryum su değerlerinin çok bir özelliği yoktur. Sadece dikkat etmeniz gereken suyun klorlu olmamasıdır. P H değeri beş nokta sekiz ila sekiz nokta iki arasında olabilir. Ancak tatlı su istakozu en çok nötr sulardan hoşlanır. Suyun P H derecesini altı buçuğun altına düşürmemeniz iyi olacaktır. Su sertliği elli ila iki yüz T D S, su sıcaklığı da on sekiz ila yirmi dokuz derecelerde olması iyi olacaktır. Yalnız su ısındıkça sudaki oksijen miktarı azaldığı için havalandırmayı çok iyi ayarlamanız gerekir. Oksijensiz kalan istakozunuz ölecektir. Tatlı su istakozları genellikle akıntılı suları sever. Bu yüzden de akvaryuma bir kafa motoru koymanızı tavsiye ederim. Akvaryumda bol kalkerli suları sever. Kalker kabuklarının gelişmesini sağlar. Bu yüzden de kalkerli kum ya da kaya bulundurabilirsiniz. Asitli sularda pek az bulunurlar. Ayrıca her on litre suya bir çay kaşığı kaya tuzu atmak da bu canlıya iyi gelecektir. Güneş ışınlarından hoşlanmazlar. Karanlık ve loş yerleri tercih ederler. Uyumak için kendi kazdıkları çukurlara veya yuvalara çekilirler. Tatlı su istakozu eğer balıklarla beraber bakacaksanız akvaryumunuzun derin bir akvaryum olmasını tercih etmelisiniz. Sakin tropikal balıklarla beraber yaşamaz. Gene Afrika cikletleri de bu canlı için iyi birer akvaryum arkadaşı olmaz. Sert mizaçlı iri balıklar da istakoza zarar verecektir. Gene yavaş hareket eden salyangozlar, karidesler ve diğer kabuklar da bu tatlı su istakozu ile yaşamaz. Besleyeceğiniz balıkların çok hızlı ve genelde su üzerinde yüzen balıklar olmasını tercih edin. Bu balıklara örnek verecek olursak zebra danio, balta balığı, rasbora türü tetra balıkları ile bakılabilir. Tabii ki bu balıkların da yaşama garantisi yoktur. Benim size tavsiyem bu istakozun akvaryumda sadece istakoz olmalı ya da tek bakılmalı. Tatlı su istakozlarını üretmek eğer akvaryum koşulları uygunsa çok kolaydır. Çünkü bu istakozlar akvaryumda yılın her dönemi üremeye müsaittir. Bunun için yapmanız gereken en basit şey istakozlarınızı kaliteli, taze ve bol besin değeri taşıyan yemler ile besleyip suyu mümkün olduğunca en iyi düzeyde tutmaktan geçer.
Bu tatlı su istakozlarını üretmeye çalışan ve ilk defa bu canlıya bakanlar için zor olabilir. Ama bunun en kolay yolu istakozun kuyruğunun altında bulunan ve yüzmesine yarayan ayaklarına bakmaktır. Çünkü erkek istakozlarda bu ayaklar bulunurken dişi istakozlarda bu ayaklar bulunmamaktadır. Çiftleşme başladığı zaman erkek istakoz dişi istakozun üzerine içi gübre dolu bir kese bırakır. Dişi de bu kesenin içinden yumurtaları gübreleyerek içinden geçirir. Daha sonra bu gübrelenen yumurtaları dişi istakoz kuyruğunun altına alarak saklamaya başlar. Bu durumda dişi istakoz başka bir akvaryuma tek başına alınmalıdır. Yaklaşık dört hafta sonra yavrular yumurtadan çıkar. Anne istakoz yavrularına iki üç gün bakar ama daha sonra anne istakozu yavrularını yanından almak gerekir. Çünkü yavrularını yemeye başlayacaktır. Aynı şekilde yavrular da birbirlerini yiyebilir. Bu yüzden de yavru istakoz akvaryumunun da büyük bir akvaryum olmasında fayda vardır. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak da bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'dan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.